Herkese merhaba arkadaşlar. Podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Podcast'imizin bu bölümünde deprem anında neler yapılması ve neler yapılmaması gerektiği üzerine konuşacağız. Bu bölümki konuğumuz Hacı Bayram Polat Bey. Hacı Bayram Polat Bey, AFAD Arama Kurtarma Teknisyeni olarak hizmet veriyor Sakarya'da. Öncelikle hoş geldiniz Hacı Bey. Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Teşekkürler, size de iyisin.
Bizler deyiz Hacı Bayram Bey. Çok sağ olun. Hacı Bayram Bey, biliyorsunuz az önce de bahsettim. Bu bölümde odaklanacağımız konu deprem anında yapmamız gereken şeyler. Konuya geçmeden önce sizden bir kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Hacı Bayram Polat, tabii 32 yıldır iş hayatında AFAD'da 25 yılını AFAD'da geçirdim. 25 yıl hem sahalarda hem eğitim sahalarında çalışıyoruz.
Hacı Bayram Bey, biliyorsunuz deprem artık ülkemizin bir gerçeği. Özellikle Sakarya'dan da pek çok fay hattı geçiyor ve hani ne zaman nerede depreme yakalanacağımız belli olmuyor. Bir önceki bölümde keza dinleyicilerimizin de bildiği gibi depremden önce ne gibi hazırlıklar yapmamız gerektiği üzerinde konuşmuştuk. Bu bölümde de deprem artık oldu ve sallanmaya başladığımızı hissettiğimiz andan itibaren yapmamız gereken şeylere değineceğiz. Deprem anında neler yapmalıyız? Şu anda atıyorum bulunduğumuz odada deprem olmaya başladı ve bizim hayali bir şahsımız olsun. Bu yine bir öğrenci. Öğrenci evinde kalan, 2+1 dairede kalan Osman isimli bir örneğimiz olsun, bir şahsımız olsun. Osman 2+1 evinde dururken bir anda evi sallanmaya başladı. Deprem oluyor. Osman tam o saniye itibariyle neler yapmalı Hacı Bayram Bey?
Osman o saniye içerisinde bir, önce panik yapmayacak. Panik, biz daima diyoruz ki ölümün yarısı. Hem bildiği şeyleri unutur hem de yapmak istediği hareketleri, davranışları her şey gider.
O zaman Osman ilk önce sakin kalır.
Önce sakin olacağız. Sakin olduğumuz zaman bir kere depremi yeneceğiz. Sakin olduktan sonra kendimizi önceden belirlemiş olduğumuz çök kapan tutun yerlerine gitmemiz gerekiyor. Bunlar neresiydi? İşte sağlam masalardı, işte içi doldurulmuş koltuklardı, içi doldurulmamış divanlardı, içi doldurulmuş baza yataklarımız ise kenarlarında cenin pozisyonu dediğimiz anne karnındaki gibi bebek pozisyonu alın yatak bazamızın kenarında durmak. Ama koltuk ve masa kenarlarında koltuğu tutup veya da masanın ayağını tutup kendi başımızı korup hedefi küçültmek.
Kesinlikle dışarı kaçma gibi bir şey yapmıyoruz değil mi? Zemin katlarda yazı.
Çok katlı binalarda ise kesinlikle dışarı çıkmayı unutacağız. Neden? Dışarı çıkmaya çalışırsa ilk yıkılacak yerler neresiydi? Merdivenlerde değil mi? Merdivenlerden bir kere kendimizi korumamız lazım. Asansörlerden korunmamız lazım ve balkonlardan korunmamız lazım. Bu gibi yerleri önce kullanmıyoruz. Deprem bitmeyene kadar kullanmıyoruz. Depremde çök kapan tutun yapacağız. Çök kapan tutundan sonra eğer binamız sağlam ise ve deprem esnasında bir de yüksek olan eşyalarımız varsa duvara monte etmemişsek onların kenarına kesinlikle durmayacağız.
Tabii ki. O zaman ilk başta Osman'ın yapması gereken şey soğukkanlı kalıp çök kapan tutunu yap.
Çök kapan tutunu yapmak. Bu bir. Çök kapan tutumla birlikte deprem bitti. Ne yapacağız? Dışarı mı çıkacağız hemen? Hayır. Yapmamamız gereken şeyler neydi? Merdiven, asansör, şunu bunu kullanmayacağız. Önce merdivenleri kontrol edeceğiz. Merdivenler yerinde ise dışarı çıkacağız. Ondan sonra çıkmadan önce elektrik şalterlerini, deprem esnasında diyorum, elektrik şalterlerini, doğalgaz vanasını artı bir de su vanalarını kapatacağız.
Bunları işte o anda hatırlayabilmek için gerçekten
Soğukkanlı olman gerekiyor. Bunları da depremden sonra ikinci risklere meyil vermemek için yapıyoruz.
Atıyorum deprem oldu. Osman çok katlı bir binada kalıyor. Sakinliğini korumaya çalıştı. Çök kapan tutumunu yaptı ve merdivenleri kontrol ederken merdivenlerin yıkıldığını fark etti veya merdivenlerin riskli olduğunu fark etti. Hani Osman'ın o pozisyonda yapabileceği en mantıklı hareket ne olur?
En mantıklı hareket deprem bitti, yerinde bekleyecek. Ya 112'yi arayacak veyahut da eğer telefonda Afet Acil diye bir program var ise, bizim kendi ürettiğimiz bir program, onda otomatik düğmeye bastığı zaman arama kurtarma ekibi hemen geliyor.
Kesinlikle merdivenleri denememesi lazım.
Denememesi lazım. Merdivenler sağlam ise, yerinde duruyorsa 1,5-2 dakika içinde hemen dışarı çıkması gerekiyor.
Biliyorsunuz deprem her an gelebilir dedik az önce ama depreme her zaman evimizde yakalanacakmışız gibi düşünüyoruz ama aslında bu doğru değil. Hani iş yerimizde olabilir, otobüste olabilir, sınıfta olabilir ya da bambaşka AVM'nin içerisinde olabilir. Yani depreme ne zaman nerede yakalanacağımız belli olmayabiliyor. Atıyorum sınıf ortamında bir öğrenci depreme yakalandığında ya da otobüste ya da arabasında ya da bir taşıtta yakalandığında hani bu farklı lokasyonlarda yine davranmalı tabii ki.
Sinema Diyelim sinemada depremi hissetti. Sinemada bulunduğu koltuğun hemen önüne başını iki elini başının arkasına koyup koltuğun önüne doğru eğilmesi kendisini koruyacak deprem geçinceye kadar. Deprem geçtikten sonra yine AVM'ler olsun, iş yerleri olsun, toplanma alanları var ise toplanma alanı levhası olan yerde hemen toplanma alanına gidecek. Kendini koruyacak.
Ki yine evde yaptığımıza benzer ama sadece o alan bize ne sunuyorsa ona göre şey
Evet, ona göre. Yani sinemada isek önüne kapanacak, okuldaysak sıra kenarına veyahut da açık alanda isek açık alanda elektrik direkleri, ağaçlar şu bu üzerine düşmeyecek şeyleri uzağına çök kapan tutunu yapacak.
Peki trafikte yakalandığımız durumlarda, şimdi araba içerisinde herhangi bir yıkılma durumu olmaz ama ara sokaklardaysak ya da çevremizde binalar varsa bunların üzerimize çökme ihtimali var. Şimdi trafikte insanlar da panikleyebilir. Aracımızla seyahat ederken ya da toplu taşımada seyahat ederken ne yapabiliriz?
Yani mümkün mertebe kendimizi açık doğru alana doğru atmamız gerekiyor. Veyahut da çevredeki binaların yüksekliğini hesaplayarak kendimizi ona göre korunaklı yere atmamız gerekiyor. Eğer açık alan yok ise. Mesela 3 katlı bir binanın yüksekliği ne kadar? 10 metre. 16. metre bizim koruma alanı olması lazım. Ona göre bir yer hesaplayıp üzerimize çevre binalardan herhangi bir bina zarar vermeyecekse orada kendimize çök kapan tutun yapacağız.
Söyleyeceğiniz şeyleri bir insanın uygulayabilmesi için gerçekten soğukkanlı ve sakin kalması gerekiyor. Trafikte biri depreme yakalandığında o 16 metreyi hesap edebilmesi için soğukkanlı kalması gerekiyor. İşte burada da soğukkanlı kalmanın önemine geliyoruz. Bir birey bu konuda bilinç sahibi olabilmek için neler yapabilmeli? Nasıl soğukkanlı kalabiliriz?
Soğukkanlı olabilmesi için senede en az kendi hayatında veya da ailesiyle birlikte tatbikat yapması lazım. Kurumuyla, kurumda çalışıyorsa kurumda tatbikatın yapılması gerekiyor. Çeşitli tatbikatlar yapıldığı zaman, bu beceriler sağlandığı zaman zaten sen onu soğukkanlı bir şekilde uygulayabiliyorsun. Yani eğitim, eğitim, eğitim diyoruz.
Neler yapmamız gerektiği üzerine konuştuk. Soğukkanlı kalmaya da değindik. Bildiğiniz üzere çok fazla yapılan yanlışlar var. Hani 3. 4. kattan deprem anında atlamak olsun veya direkt merdivenlere koşmak olsun. Hani bunun gibi bizler neler yapmamalıyız? Hani siz arama kurtarma teknisyenisiniz ve hayatınızı böyle kazanıyorsunuz. Bu örnekleri pek çok köyde yaşamışsınızdır ve görmüşsünüzdür. Hani en çok karşılaştığınız yanlışlar nelerdir veya bunu kesinlikle yapmamalısınız dediğiniz şeyler nelerdir?
Örnek olarak verirsek olursak Hatay'daki depremde sahada gördüğümüz gözlemlerde insanların çoğunun merdiven boşluğunda ve zemin katta gördüm. Neden? İnsanlar hepsi merdiveni kullanmaya çalıştı.
Ölen insanlar değil mi?
Ölen insanlar. Ölen insanların çoğunun merdiven boşluğunda ve zemin katta gördük. Veyahut da merdiveni kullanmış birinci kat arasında merdivende mahsur kaldığını, yaralı veyahut da ölü şekilde çıkardığımızı gördük. 17 kişi hepsi aynı yere atladı. Bir izdiham oldu. Herkes gece olduğu için, karanlık olduğu için, panik olduğu için kendilerinin kullanmaması gereken yerlere gittiler. Veyahut da durmaması gereken yerlerde durdular. Bunlar nereydi? Yüksek olan eşyaların yanında durdular. Veyahut da kolon kirişlerinin altında kalarak kendilerine ya sakat bıraktılar. Ben dayımın çocukları o şekilde örnek verebilirim. Şu anda engelli bir şekilde kirişin altında kaldığı için engelli. Yani duracağımız yeri ve kullanmayacağımız yeri iyi bilirsek kendi hayatımızı kurtarmış oluruz. Binamızın sağlam olduğuna emin olmamız gerekiyor. Bina sağlam ise %95 depremden korunmuşuz.
Az önceden beri konuşuyoruz Hacı Bayram Bey. Deprem anındaki yapılmaması gereken hataları bizlere anlattınız ve sahada edindiğiniz tecrübelerle insanların genellikle bu hataları yaptığını ve bu yüzden ya engelli olduklarını, engelli kaldıklarını ya da hayatlarını kaybettiklerine değindiniz. O anda sakin kalabilmek çok önemli. Ama işte insanın başına gelmeden bilemiyor ve hani o an insanın başına gelince gerçekten panikleyebiliyor. Biliyorsunuz artık teknoloji çağındayız. Siz de AFAD olarak çalışıyorsunuz. Bir öğrenci hangi kaynakları tavsiye edersiniz? Hani AFAD olarak sizin öğrencilerin ya da gençlerin online bir şekilde erişebileceği bir platformu, eğitim şekliniz var mı acaba?
Bizim internet sitesine girip AFAD'ın internet sitesine girdiğinizde orada hangi konularla depremle ilgili bilgi almak isteyen varsa depremle ilgili bilgi, yangınla veyahut da kimyasal maddelerle ilgili her türlü bilgiye orada ulaşabilirler. Kütüphanemize girip oradan bilgileri alabilirler.
Kişiler ne kadar çok bilgilenirse o zaman geldiğinde de o kadar sakin kalır.
Aynen hocam.
Benim sorularım bitti Hacı Bayram Bey. Eğer sizlerin eklemek istediği bir şey varsa yavaş yavaş bölümümüzün sonuna gelebiliriz.
Panik yapmayacağız, sakin duracağız. Doğru davranış şeklimizi yaptıktan sonra hayatta kalırız.
Hacı Bayram Bey, çok teşekkür ediyoruz anlattıklarınız ve podcast'imize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyicilerimize de kısa bir özet geçmek gerekirse Hacı Bayram Bey ile birlikte bu bölümümüzde deprem anında nasıl davranmamız gerektiğine, depreme yakalanacağımız bölgelerde nasıl farklı davranmamız gerektiğine, nasıl soğukkanlı kalabileceğimize ve aynı zamanda nasıl bilinçlenebileceğimize değindik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın diyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.